E, her zaman burada ağırlamaktan büyük keyif duyduğumuz Sayın e, Halil Nadir Teberci, TELKODER Yönetim Kurulu Başkanı hattımızda. Merhabalar efendim.
Merhabalar Serhat Bey, iyi yayınlar.
Saygılar sunuyorum efendim. Efendim e, yani böyle çok güzel konularla e, bizleri zenginleştiriyorsunuz, bilgilendiriyorsunuz. Geçtiğimiz haftada e, şebekeler üstü hizmetleri e, gündeme getirdiniz. İsterseniz şebekeler üstü hizmetler deyince ne anlaşılıyor? Oradan başlayalım.
Serhat Bey, şebekeler üstü hizmet, şebekelere bağımsız, şebekelerden bağımsız olarak bu sosyal medya hizmetleri, içerik hizmetleri diyebiliriz kısaca. Yani interneti kullanarak bir takım hizmetler veren şirketler var. Bu hizmetlere diyoruz. Ee, biz bunu,
Yani WhatsApp, YouTube, Netflix, Amazon vesaire filan gibi hizmetler değil mi?
evet, Türkçe versiyonunda da işte bir takım şirketlerin bazı e, uygulamaları var benzer şekilde.
Evet.
Ee, biz bunu yıllar önce internet tabanlı hizmetler olarak e, isimlendirmiştik. E, o zamanlar bir rapor yayınlamıştık.
Evet.
E, Over the Top İngilizcesi.
Evet, evet.
E, sonra e, zaman geçti. İşte bir gün dediler ki artık şey, bunun adını biz şebekeler üstü hizmet diyoruz. B T K'nın tanımı bu. E, güzel bir tanım oldu.
Güzel.
Öncelikle onu söyleyeyim.
Güzel Türkçeleştirmişler, evet.
E, ve bunun evet evet bunun e, düzenlenmesi görevini de B T K'ya verildi. E, bu iyi bir gelişme. Yani bunun bir şekilde başıboş bırakılmaması gereken bir alan. Nedeni de şu: birincisi, özellikle uluslararası büyük firmalar ki dev firmalar bunlar her biri.
Evet.
E, bu konuda iletişimin altyapısını tümden sömürüyorlar. Kelime tam manasıyla bu. Ama bir taraftan da e, bir ödeme yapmıyorlar. Hep ödeme alıyorlar. Ödeme alan taraftalar. E, bu dünyanın da sorunu. Yani I T U'nun da benzer şekilde çalışmaları var. Yani bu şirketlerin bunlara ortak olması gerekir. Bunlarla paylaşması gerekir gibi bir takım şeyler var. E, tanımlar var.
Peki biraz tersinize gitme pahasına size bir soru sormak istiyorum.
Açıklamalar var.
Biz bu konuyu daha önce Füsun, sevgili Füsun Nebil'le de çok tartışmıştık. Aramızda böyle şirin bir şey olmuştu, e, konuşma geçmişti. Yani e, şimdi siz diyorsunuz ki bunlar, bu hizmetler e, Türkiye'nin internetini sömürüyorlar. Ama şöyle söyleyeyim size, mesela WhatsApp, Skype, YouTube, Netflix için ben zaten internet ücreti şeyi veriyorum, ücreti veriyorum. Yani ben e, bunlar olmasa e, başka niçin internete girerim konusunda derin şüpheler var, e, kafamda soru işaretleri var. Yani bunlar interneti sömürmüyorlar, aslında internetin varlık sebebi haline dönüştüler gibi geliyor bana.
Evet.
Ne dersiniz efendim?
Ya Birincisi internetin tek varlık sebebi bu olmamalı. Yani eğer şey bir felsefik bir tartışma olacaksa, ama ikincisi evet şu anda doğru, haklısınız.
Okay.
İnternet sadece bu amaçlar için kullanıyoruz. Ama bunu kullanırken bunu kullanırken çekilen datanın büyüklüğünden dolayı altyapı şirketleri habire yeni yatırımlar yapmak durumunda.
Evet.
Şimdi Türkiye açısından düşünelim Serhat Bey. Türkiye'deki telekom şirketlerinin durumunu sizle daha önce konuştuk.
Evet. Evet.
Hiç hep her biri yatırım yapabilecek durumda değil. Ve habire, habire yeni yatırım yapmak zorundalar çünkü bu şirketler habire veri çekiyorlar.
Kesinlikle. Evet.
Bu, bu çektikleri verinin karşılığı, yani bu yatırımların karşılığını müşte, e, müşterilerinden diyeyim onlar için, Türkiye'deki telekom şirketleri e, karşılığını alamıyorlar. Alamadıkları belli, yani rakamlar ortada.
Evet.
Dolayısıyla bunu bir şekilde karşılanması gerekiyor. Yani bizim savımız bu. Ee,
Anlıyorum. Ya, ama yani dediğim gibi, eee, eğer internete girme yani oradan büyük veri çekiyorsak bunun sebebi, eee, internete girmek için onları daha çok kullanmamızdır. Şimdi onları daha çok kullanıyorsak da, eee, o zaman zaten, hani, benim, eee, şu anda operatörüme verdiğim paranın da mantığı o. Ya, oraya girmek için ben o parayı veriyorum. Ya, o zaman, hani, bu şeye gelmiyor mu biraz?
e, peki
Eee, okullar olmasa milli eğitimi yönetmek süper olurdu. Yani şimdi mesela Netflix olmasa interneti süper yönetirdik.
yok, hayır, o kadar da değil. O kadar da değil. Yok, hayır, hayır. Ee, tekrar şimdi yani şöyle çok basit bir şey anlatayım.
Değil mi?
Ee, telekom firmaları, Türkiye'deki telekom firmaları için söylüyorum, e, ciddi bir şey kaybında, e, gelir kaybında.
Evet.
Yani bunu daha önce konuştuk sizle.
Evet. Evet, evet.
Dolayısıyla ama bu çekimden dolayı da yatırım yapmak zorundalar.
Tabii, tabii, tabii.
Yatırım yapamıyorlar. Dolayısıyla son kullanıcı aslında almak istediği hizmeti kaliteli olarak alamıyor.
Doğru. Evet, evet.
Yani siz işte şey
Ha, bunlar onların kötü yönetilmesinden ama sizinle de konuştuğumuz gibi, eee, yani, ne bileyim, eee, hiçbirini birbirinden ayırmıyorum. üç büyük operatör de, işte, ne bileyim, eee, yerel, eee, operatör de iyi yönetilmiyor ve iyi şeyi yapamıyor. Ama bunların, hani, şühlerle, eee, şeyini tam, eee, çözemiyorum ben. Eee, onların bağıntısını çözemiyorum. Kusura bakmayın. Benim hatam belki de.
herhalde burada bir sonuca varamayacağız. Yani şey olarak ben telekom işletmecilerini açısından bakıyorum. Ee, Türkiye açısından bakıyorum.
Anladım.
Durum bu. Ee, bu bir tespit. Yani dediğim gibi siz katılmıyor olabilirsiniz.
Okay.
Diğer taraftan başka bir şey var. Yani burada özellikle şebekeler üstü hizmetin, eğer madem düzenlenecek bu, artık bazıları burada etkin piyasa gücüne sahip oldu. O zaman etkin piyasa gücüne sahip olmayan şirketlere telekomda yapamadığımızı hiç değilse burada yapalım, bir pozitif ayrımcılık yapalım diyoruz.
Hı hı. A, okay, o süper.
Yapın diyoruz.
Mesela o o çok güzel bir fikir.
Yani e, çünkü telekom tarafında bunu yapamadık. Yani büyükler aldı başını gitti, küçükler maalesef hiçbir şekilde e, boyunlarını kaldıramadılar bile.
Evet.
E, ama hiç değilse şebekeler üstü hizmet tarafında e, böyle bir düzenleme yapılıyor. Yapılırken e, küçükleri ve bu piyasaya da var olmaya çalışanlar lehine pozitif bir ayrımcılık yapalım.
Anladım. Okay.
Diğerlerinin hizmetlerini nasıl vergilendirirsiniz, nasıl yaparsınız bilmiyorum ama bir şekilde yapmak lazım. Bir diğer şey e, ses hizmetleri mesela herhangi bir yetkilendirme almadan şu anda Skype, e, şey, e, WhatsApp hepsi ses hizmeti veriyor. Bildiğiniz.
Çatır çatır ses hizmeti veriyorlar. Evet, evet.
Peki ama benim suçum ne? Ben ses yetkilendirildiğim için ses hizmeti veriyorum ve bu hizmeti verirken yüzde on şey özel iletişim vergisi, yüzde yirmi de K D V, yüzde otuz vergi veriyor.
Kesinlikle haklısınız. Kesinlikle haklısınız. Ya bu konuda söyleyecek bir şeyim yok benim.
Yani
Evet, yani bunlar bunu yapmamalılar. Hani, eee, kendilerine tanımlanan şeyi yapmalılar ya da sizin de sizden de o vergi alınmamalı vesaire bir şey olmalı yani.
yani şimdi vergi alınmamalı biraz şey, hele hele şu ortamda şey ama hiç değilse diğerleriyle aynı şartlarda olmalı. Hatta şeyini söylüyorum ben, diğerlerine göre yerlilerin biraz daha pozitif olması lazım. Yani dolayısıyla
Kesinlikle. Yok kesinlikle, eee, Nadir Bey s ya Halil Bey bunu ben kesinlikle katılıyorum. Yani, eee, hiç burada tartışacak bir şey yok. Dediğim gibi gelir yatırım ortaklıklarından biz sıfır vergi almayı başarabiliyorsak, e, işte ne bileyim sizin gibi, eee, ülkenin geleceğini kuran firmalardan da bir şekilde sıfır vergi almayı başarabiliriz teknik olarak düşündüğümüzde.
teknik olarak düşündüğümüz zaman kesinlikle doğru. Dediğim gibi şimdi ben e, WhatsApp'la uluslararası konuşmalarda rekabet ediyorum.
Evet.
Telekom şirketleri olarak. Yani hem mobil hem sabit, hiç önemli değil.
Evet.
Şimdi e, ben veriyorum, e, hele hele mobilde bu vergi oranı daha da yüksek biliyorsunuz.
Tabii. Tabii.
İyice şey oluyor. E, dolayısıyla e, şimdi ben onlarla nasıl rekabet edeyim? Bütün çağrılar zaten şeyde de gözüküyor. E, ses, e, uluslararası ses trafiğine baktığınız zaman özellikle uluslararasında hem gidende hem gelende ciddi bir düşüş var. O zaman bunlarla rekabet etmek için madem bir düzenleme yapıyoruz, bu kısımları da dikkate alması gerekir B T K'nın diye söylüyoruz.
Anlıyorum. Yani çok haklısınız. Hiç tartışmasız bunlar, eee, tartışmamıza gerek bile olmayan şeyler. Peki buradaki düzenlemelerden bahsetmiştiniz. B T K'nın, eee, üstleneceği düzenlemeler. Eee, bunun bu saydığınız madde düzenlemelerden bir tanesi gibi geliyor bana. Başka ne gibi düzenlemeler var efendim?
Yani bir tanesi pozitif ayrımcılık dediğim gibi, bir tanesi bu ses hizmetlerini ve diğer hizmetleri, yani başka telekom işletmecilerin yapması gereken, yani yetkilendirilmiş işletmecilerin yapması gereken hizmetler konusunda bir ayrımcılık veya bir düzenleme gerekir.
Evet. Evet.
Ee, onun dışında e, Yerlilere belki de başka Sanayi Bakanlığı tarafından bir teşvik getirilebilir.
Doğru.
Yani bu tip içeriklerin üretilmesi için. Bir diğer konuda e, biliyorsunuz dünyanın trafiğini çekiyor bu büyük şirketler, sosyal medya şirketleri.
Doğru, doğru.
Yani sizin biraz önce söylediğiniz. Şimdi bu büyük şirketleri o zaman Türkiye'ye bir şekilde getirmemiz lazım.
Tabii.
Bunun yolu ne?
Yani bu trafiği Türkiye'den başlatmak gibi bir şeyden mi bahsediyoruz efendim? Hani sunucularını, server'larını burada tutmak gibi mi?
Evet, yani kesinlikle öyle. Yani çünkü ciddi trafik çekiyorlar madem. Dolayısıyla buradaki veri merkezlerini, altyapılarını güçlendirmemiz lazım ve veri merkezlerini desteklememiz lazım.
Anladım.
Bir diğer konu da bu.
Ya peki onların buraya gelmeyi seçmeme sebepleri nelerdir yani sizce? Yani mesela ne bileyim, eee, burada bu kadar trafik çekiyorsa ben olsam buraya getirirdim ama niye gelmiyorlar ki?
Ya bir tanesi, E, birkaç tane nedeni var. Bir tanesi yasal mevzuattan dolayı bir ciddi sıkıntıları var. Bu elli altı elli birin getirdiği bir takım şeyler var. E, düzenlemelerden dolayı gelmiyorlar. Bir tanesi altyapıda ciddi sıkıntı var. Yani şu anda veri merkezlerimize sizle daha önce konuştuk. Yani en fazla en babasına giren beş tane fiber var. Yani bu yani uluslararası her yere ulaşabilir hale gelmemiz lazım ki bu arkadaşlar buraya verilerini getirdiklerinde oradan veri göndermek istedikleri her yere kolaylıkla ulaşabilsinler.
Evet.
Ama şu anda e, altyapımız ona müsait değil. Bir de internet değişim noktaları var. O biraz daha iç hizmetlerle ilgili.
Evet.
Yani Türkiye içinde, bunu daha önce gene sizle konuşmuştuk galiba.
Tabii, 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 tabii.
E, işte Adana'daki arkadaş Adana'daki içeriğe erişmek için mutlaka Adana'dan bir İstanbul'a gelip gidiyor.
<chuckles> Yani evet. Evet.
Yani e, bunların e, oluşturulması lazım.
<chuckles>
E, bunların hepsini birden yapabilirsek e, mevzuat tarafı da önemli. Bir ara şey e, bir çalışması vardı. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin e, bir yasa çalışması vardı.
Evet.
O da ilk dönem kadük oldu. Yani o yıl çıkartılamadığı için kaldı. Şimdi tekrar canlandırmaya çalıştılar ama bir türlü maalesef olmadı.
Doğru, evet.
Ama veri merkezlerinin bir şekilde e, hem veri merkezlerinin hem altyapının desteklenmesi lazım. E, şeyde de gördük, yani Türkiye yüz on birinci sırada ya. Yani çok acıklı bir durum.
Efendim aslında yani devlet doğru bir iki tane adım atıyor olsa, işte ne bileyim, eee, en azından büyük operatörleri yapmalık yapmak zorunda oldukları şeyleri yapmaya doğru itse aslında o insanlar buraya gelirler. O over the top, eee, şühler buraya gelirler ve burada bu hizmeti vermeye başlarlarsa da sizin gibi küçük işletmeler ne bileyim datayı s eee, evden alıp da Hollanda'ya götürüp geri getirmek zorunda kalmazlar herhâlde, değil mi?
Kesinlikle. Bir de o var. Yani biz ona ulaşmak için şu anda Hollanda'ya gidiyorsunuz. Yani dolayısıyla bir uluslararası şey ödüyorsunuz. İnternet çıkış ücreti. Bize geliyor.
Ya siz bayağı yol parası veriyorsunuz. Saçma sapan bir yol parası vermek zorundasınız yani.
Aynen, aynen, aynen. Doğru söylüyorsunuz.
Yani, işte, ah ya, yani gine her şey dönüp dolaşıp, eee, devletin atması gereken hep bizim sizinle konuştuğumuz, devletin atması gereken doğru birkaç adıma geliyor ve o adımlar tıkanıyor. Sizin de söylediğiniz gibi çok saçma sapan yerlerde tıkanıyor yani. Keşke şöyle "Hah!" desek, iki adım atsak, eee, bir şeyler düzelmeye başlayacak ama siz de belinizi doğrultamıyorsunuz ki, iii, şey olarak, işletme alternatif işletmeciler olarak.
Ya, yani şey aslında yapılacak işlemler öyle atla deve şeyler değil dediğimiz gibi, yani iki üç tane adımı sağlıklı bir şekilde atıp işte bir şeyi çıkar, bir yasayı çıkarttıktan sonra yanından yanından şey yapmadan altyapıyla ilgili bir teşvik olacaksa yapıp, yani kim isterse çeksin, bunu daha önce de söylemiştim ben.
Evet, evet.
Yani e, fiber çekmek isteyen istediği çok yatırımcı var. Türkiye çünkü bu konuda hakikaten çok e, aç. Ama öyle bir hale geldi ki şu anda iki üç tane firmanın tek elinde.
Evet, maalesef.
Yani e, bu bambaşka bir iş olmasına rağmen, yani inşaat işidir aslında kablo çekmek. Yani olmasına rağmen olmasına rağmen işte iki üç tane telekom firmasının tek eline kaldık.
<chuckles> Aynen öyle.
Onlar da belediyelerle uğraşıyorlar. Yani yasal düzenlemelerden dolayı. Yok e, diğer kamu kurumlarıyla ilgileniyor. Özel şahıslarla ilgileniyorlar. Yani e, her tarafında bir şey var. Ama dediğim gibi yani çözmek, hani böyle biz bu kadar karmaşık söylüyoruz ama o kadar zor olmasa gerek diye düşünüyorum.
Tabii, tabii.
Çözen çözmüş yani.
Yani şu anda anayasayı değiştirmekten filan bahsediyoruz biz yani.
Bak.
Anayasayı değiştirecek gücümüz ve enerjimiz varsa, hani, burada yapılacak iki tane regülasyon değişikliği atla deve değil yani bir bir günde çıkacak şeylerden bahsediyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle e, yani
Ya, teknik olarak bahsediyorum tamamen.
bunları yapabilecek gücümüzün olduğunu düşünüyorum. Yani kurumsal olarak da yapısal olarak da bunları yapabilecek durumdayız ama ve inanın bana yani bunu yapmaya isteyen kim olursa olsun diğer herkesin desteğini alır. Çünkü artık internet, internet vazgeçilmez bir şey.
Evet.
Yani e, olmazsa olmazımız elektrik, su gibi. Yani hiç kimse şu anda evinde e, otomatik ödemesinde ya şu internetten vazgeçeyim diye düşünmüyor.
Aynen öyle.
Elektrik neyse, su neyse aynısını yapıyor. Dolayısıyla buraları iyileştirme yönünde atılacak her adım herkese ciddi bir kazanç sağlar.
Kesin. Kesinlikle öyle. Valla Sayın Halil Nadir Teberci gerçekten de, eee, gene çok güzel bir alanda bizi aydınlattınız. Eee, dediğim gibi, hani, eee, atılması gereken minicik adımlar olduğunu tekrar tekrar hatırlatalım biz. Eee, bu adımlarla beraber de nereye doğru gidebileceğimizi de gösterdiniz bize. Ben çok teşekkür ediyorum size efendim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum Serhat Bey.
Saygılar sunuyorum efendim, çok sağ olun.
İyi günler.
Evet, TELKODER Başkanı Halil Nadir Teberci ile konuştuk. Yani, eee, evet, şimdi bak bakın, yani daha biraz daha açma adına söyleyeyim ben bunu. Biz siz burada internete girerken mesela w w w işte, eee, atıyorum C N N nokta com yazıyorsunuz. Buradan Amerika'ya gidiyorsunuz. Amerika'dan, eee, buraya, eee, data işte dünyayı dolaşıyor, geri geliyor. Eee, Ya da işte Netflix diyorsunuz. Netflix'e girerken işte buradan, e, bir dünya turu atıyor, şey yapıyor. Ama öyle yerler var ki mesela Türkiye'de, e, Türkiye'de bulunan bir sunucuya giderken bile siz, e, buradan Hollanda'ya gidip Hollanda'dan buraya geri gelmek zorunda kalıyorsunuz. Ya neden? Çünkü, e, operatörlerin kendi aralarındaki böyle o bağlantılar, geçiş izinleri vesaireler falan falan yok. Yani şöyle düşünün, e, siz Kadıköy'de oturuyorsunuz. Ondan sonra Pendik'e gitmek için, e, karşıya geçip karşıdan, e, şeyde Sirkeci'ye gidip Sirkeci'den Pendik'e gidiyorsunuz falan gibi saçma sapan bir şeyler var. Yani bunları düzenlemek ve ayarlamak gerçekten o kadar kolay ki, o kadar kolay ki ama yani sadece, e, bir iki kişi bir, bir iki bir şey yapacak. Yani düşünün ki siz mesela, e, Futbol Federasyonu'nun başkanını bir seferde, e, özerk olması gereken bir yapıyı bir seferde elinizin tersiyle halledebilirken yani bunları yapamamayı ben çözemiyorum, anlamıyorum. Yapmamak istiyorsunuz dura geliyor iş. Yani gerçekten de, e, bunları çözmek istemiyorsunuz'a geliyor biraz iş. İnşallah öyle bir şey yoktur efendim. Yani inşallah herkes, e, çözmek istiyordur. İnşallah herkes Türkiye'de internete girilmesini, sağlıklı girilmesini, ucuza girilmesini, e, internete sokan şirketlerin de sayısının çoğalmasını ve bu sayede rekabetle daha iyi internetimizin olmasını herkes istiyordur inşallah.